En iyi altı Ebo. 6 sinirli. Neyi göstereceğim? Sabah ayrı güzel. Oğlum benim bunu o ne lan bu? Bu ne oğlum? Beni oğlum. abi nelerle bir tutuyorlar ya? 5 dans eden ne bu? 2. Üzlemem, üzlemem, üzlemem. 4 basusum. Ben Şerbazcı'nın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Bazı. Sen o zamana kadar bir kere bir troll bir arkadaş olmadın, Mazur. Ben bin gece hok... Sen bir gün bile bensiz kalmadın, Mazur. 3. Mini Ebo 2. <laughs> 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 sarma seven Ebo Ağlama nasıl demezsin? <laughs> Demiyorum dem dem canım çünkü sarma istiyor, istediğimi derim. Ha. Bonus. <laughs> Bir ikonik gülüş. E, öleyim. Öleyim. 26 yıl, 27 yıl neyi bekleyeceğim? 31. <laughs> Görüşürüz.